Erol, Erol, Erol.
İbrahim amca! İbrahim amca hadi gidiyoruz. Hadi gidiyoruz hadi. Hadi gidiyoruz.
Dur lan! Nereye ulan?
Erol amca fenalaştı. Acil gitmemiz lazım.
Gebersin.
Öyle deme İbrahim amca. Adam gidici. Gitti gidiyor.
Ulan damat Ferit. Hadi bu adamın hayatı böyle geçti. Bağımlısı oldu, kurtulamıyor. Sen niye maytap geçiyorsun benden lan?
Amca bu sefer ciddi. Adam gidici diyorum ya İbrahim amca.
Allah yolunu açık etsin. Gitsin. Doktor muyum lan ben?
Doktor ayrı. Müdür bey doktor aradı. Erol amca seni görmek istiyor.
Beni mi? Onun şeytan görsün yüzünü. Hayatta gelmem. Ben şimdi gelirim, ölmez kurtulur, içim yanar benim.
İbrahim amca gitti gidiyor adam. Son isteği. Sevaptır. Heh, sevaptır.
Sevaptır. Gider ayak, bonus toplayalım o zaman. Öbür tarafta lever atlarken ihtiyacımız olacak. Allah rızası için.
Hadi. Hadi. Sakin ol İbrahim amca.
Geldin mi İbrahim?
Geldim geldim. Yalnız sana değil, sevabına geldim. Bakalım bunun altından nasıl bir pislik çıkacak.
Pislik yok İbrahim. Pisliği daha sonra şey yaparız. Hoş geldin. Ben hiç iyi değilim.
Sadi, gerçekten iyi değil mi lan bu? Ha? Bak, geçen seferki gibi yorganın altından çırılçıplak çıkarsa var ya, kalpten giderim bu defa söyleyeyim sana. Pijama var mı lan bunun altında?
Gidici İbrahim amca idare et.
Anlat bakayım lan Erol. Niye çağırdın beni ayağına?
İbrahim kendine gel. Bağırma. Bak gözümü kapatıyorum, almaya gelenleri görüyorum. Bırak da konuşayım.
Konuş bakalım.
İbrahim, seninle yüzyıllara dayanan dostluğumuz var. Kah inişli, kah çıkışlı. Ama ille de sıcak. Karşılıklı güvene dayanan sıkı bir dostluk.
O öyle değil işte Erol Efendi. Sen o güvene her defasında arka... Dostlukmuş konuşma, pislik.
Ha, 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 ha. Ha, ha. İbrahim, kendine gel bak. Gözlerimi kapatıyorum, geliyorlar. Huri de yok aralarında, hepsi erkek. Bırak da lafımı bitireyim.
Bitir bitir, tutmayayım ben seni.
İbrahim, seninle senelerce hep yanlış anlaşılmalar yaşadık. Kah kırdın beni, kah üzdün, kah talımıçı. Ama hep ben seni affettim sonunda. Çünkü dostumsun.
Bak hala ne diyor Sadi. Hala ne diyor?
Gidici amca sabret ha. Sabret.
İbrahim, ben sana Hakkımı helal ediyorum.
Tamam sağ ol. Hadi beni götür hadi.
E tamam. Sen de hakkını helal etsene kardeşim. Hadi.
Niye edecekmişim ulan? He? Sebep? Mecbur muyum lan? Sen bana hakkını helal ettin diye ben sana etmek zorunda mıyım lan? Hayatta yapmam.
İbrahim, biri hakkını helal ettiği zaman karşısındaki de helal eder. Dinimiz hoşgörü dinidir.
Hoşgörüden bahsetme bana. Hayatın senin zinayla geçmiş. Hayatta etmem.
İbrahim amca gidici ya. Gidici.
Damat Ferit, sen bunu tanımıyorsun. Bu beni öldürmeden hayatta ölmez. Beni öldürür önce, ondan sonra kendisi ölür. Bu var ya bu. Ha.
İbrahim, hakkını helal et.
Etmem ulan.
Sen hakkını helal et. Bir şey diyeceğim sonunda.
Ne diyeceğim bakayım?
Sen et.
İyi hadi ettim.
Eşhedü enne müştakin. Sübhane. İbrahim kendine gel.
Gitti takip adam. Kelime-i şehadet getiremeden gitti.
Nasıl lan? Vallahi mı? Öldü mü lan şimdi? Lan? Lan?
İbrahim seni almadan gitmem. Gel buraya. Benle gel.
Bırak ulan!
İbrahim benle gel.
İbrahim amca! Erol amca, İbrahim amca yapma, yapma, yapma.
Hık. Hayt.
O sefer kesin gitti. Gitti, gitti.
Ana babam öyleydi de sana bir şey olmayaydı. Ana babam öyleydi de sana bir şey olmayaydı.
İbrahim amca, çıkarayım seni buradan ha. Yoruldun ha, dinlen biraz ha.
Durayım damat Ferit. Durayım azıcık. Ben bu Deyyus'u sevmiyorum zannediyordum ama meğer hakikaten seviyormuşum ulan. Tekiydi ama iyi yürekli bir insandı.
Bak bak, yakınları da geliyor ya yavaş yavaş. Yakınları geliyor.
Gelsinler. Gelsinler tabii.
Erol.
Erol! Nereye gittin sen? Gidiyorum demeden.
Ayşe, bacım, senin ne işin var burada? Niye geldin?
Ağabey, sen burada mıydın? E biz hiç haber alamadık senden. Sen ne yapıyorsun burada?
Yahu ben işte Erol'la aynı huzur evinde kalıyordum ya.
Ben hiç görmedim seni orada.
<coughs> Nasıl lan?
Ben bir annemin yanına uğrayayım.
Annen de mi geldi? Ya o kadıncağız kaç yaşına gelmiş? Onun burada ne işi var? Nasıl çıktı yokuşu?
Mutlaka geleceğim dedi.
İbrahim amca, şu bakan kim bakan? Bakan kim?
Hepsini tanıştırayım. İlkokul öğretmenim, ebem, teyzemin kızı, halamın kızı, eski nişanlım, eski karısı, eski karım, halam, teyzem. Halamı da mı lan? Ulan bir yengem eksik be.
Burada.
Sağ ol yenge. Lan sen kimsin kız? Kesin akrabayız da. Allah Allah. Ulan huzur evine bir defa ziyaretimize gelmeyenler Erol'un cenazesini duyar duymaz koştura koştura gelmişler utanmadan bir de ağlıyorlar. Ulan Erol sen beni yaşarken değil esas şimdi öldürdün. Esas şimdi öldüm ben. Haydi.
Havar cemaat havar. Yalnız iki tane erkek gelmişsiniz. Siz de giderseniz bu cenaze namazı kılınmaz. Ayrıca meftayı kim taşıyacak mezarlığa? Öyle kaçıp gitmek yok.
İmam Efendi, İmam Efendi. Kendi katilimin tabutunu taşıyacak kadar aşağılık bir adam gibi mi gözüküyorum ben? İşim olmaz. Senin mezarcıların ne güne duruyor? Onlar taşısın.
Yalnız Hoca Efendi, Erol amca daha sağlığında bir ton para verdi. Kur'an'a da el bastırdı. Sakın taşımayın dedi. Caiz değildir.
Caiz değilmiş Müslüman. Hadi.
Ulan Erol. Ulan Erol!
İbrahim, kendine gel.
Allahu Ekber.
Kesme kes! Kes kes!
Tamam mıyız? Bitti mi?
Vallahi bitti. Gençlik en güzel dost, M S dost. Şaka lan şaka. En güzel dost, paydos.
Hayırlı uğurlu olsun kardeşim. Bravo! Bravo! Aferin, aferin. Aferin lan. Elinize sağlık. İşte bu.